Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün işi erken bitirdim ve şu an eve doğru ilerliyorum. Şöyle size kaldığım bölgeyi, arabayla sürdüğüm yolları göstermek istiyorum. Yemyeşil. Görüyorsunuz, burada at çiftlikleri var. Dar bir yol. Zevkli bir sürüşü var. <laughs> Bu yolda araba sürmeyi çok seviyorum çünkü yemyeşil, dar, yılan gibi bayağı bir, ne dersiniz ona? Virajlı. Heh, virajlı. Burada at çiftliği. Atlar orada mı bilmiyorum. Görebilecek misiniz? Bilemedim. Şu şekilde devam. Evet, buradan aile bireylerini alıp restoranta yemeğe gideceğiz. Erken çıkmışken, yaklaşık bir saat erken çıktım. Erken çıkmışken bunu değerlendireyim. Çocuklarla, aileyle zaman geçireyim istedim. Ne yapacağız? Miller diye bir restoran var. Canım da steak istedi, yani biftek. Biftek yiyeceğim. Evet, yolumu tekrar göstereyim size. Yemyeşil oldu. Artık bahar tamamen kendini göstermeye başladı. Daha sonra da diğer aşamalarla çekimimize devam ederiz. Görüşürük. Evet, videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi eşim araba kullanıyor, ben değil. O yüzden rahatlıkla çekebilirim. Yolumuzu şaşırdık. Birinin evinin önüne girdik. Hemen telefonumu açtım çünkü hepimiz bu tek başına olan yalıyı görünce wow dedik. Diyelim tekrar bakalım. 1, 2, 3.
Wow.
Wow. Çocuklar demiyor. O zaman why didn't you say it?
Wow.
Ha. Anyways. Anyways. <laughs> İngilizce de giriyor araya. Şimdi şöyle çekmek istiyorum. Şuraları göstereyim. Bizim evin buraları böyle. Atlar burada. Atlar orada. Güneş de aşağıya doğru inmiş. Güzel bir gün batımı. İşte buralar böyle. Nerede Sibel, burayı karıştırdık ya. Evimizi satıp burada ev alıyoruz.
Evet hayatım, nerede?
Ne bileyim ben.
Yanlış kişiye sordum.
Budur. Budur. İşte budur. Yok, değildir. Bu da değildir.
Girişi bu.
Budur, budur, budur. Evet, budur.
Ben dedikten sonra hiçbir anlamı yok.
Budur ne ya?
İşte budur.
Çocuklar.
Ha?
Ha. Yemek yiyeceğimiz yer burası. Birçoğunuz İngiltere'de yaşayanlar bilir. Mila and Carta. Nasıl dedim ama Mila and Carta. How do you say, Ozan? Hı? Read it. Mila and Carta.
Canım, buranın ne anısı var sende?
Yeah, I remember.
Buranın ne anısı mı var, onu mu diyelim şimdi?
Mom, I remember here. I remember.
Hayır demiyoruz.
Tamam, demiyoruz.
I know. I remember here.
You do now.
Yeah.
Tamam.
And we were thinking of.
Giriyoruz. Güzel bir mekan, tavsiye ederim. Gelmediyseniz, İngiltere'de yaşayıp gelmediyseniz tavsiye ederim. Smells nice. Evet, geldik, masamızı aldık. Sibel'cim, sanki tek üçümüz varız değil mi burada? Kızımı yok sayıyoruz, görünmek istemediği için. Neden çekiniyorsun Azra?
Çekinmiyorum, istemiyorum.
Kendisi burada, tarif edin nasıl biri.
Çok güzel. Kocaman gözlü.
Tamam.
Allah'ım, bizim tüm videolarımız böyle oluyor. Elimden geldiğince bu açıyı yakalamam lazım. Oğlum. Oğlum. Sen de mi kendini göstermiyorsun? Hı? Sen de mi göstermiyorsun ablan gibi? Öyle mi? Menüde ne varmış Ozan?
If we can.
Şimdi yemek sipariş etmeye çalışıyoruz. Biraz zorlandık. Ama öncesinde içeceğe geldiler ki her zamanki gibi. Karar veremedim. Ha?
Hadi konuşacak.
Konuşsun.
Is that also
You don't want to be in as well, I guess. You're in.
Not yet.
<laughs> Well, I'll do your hair and makeup if you want.
Yeah, I need to be prepared.
This one, yeah?
You're ready.
No, that's just
You have ordered? Great.
So in the glass, so you've got the
Sen seçtiğine göre hızlı adamsın sen. Her zaman öylesin, biliyor musun?
Ones that have got the three prices on them.
Sen niye hep böyle serisin?
Yeah, the top one.
Yeah.
Small, medium or large?
Medium, please.
Kesin mi? Yarın getireyim mi?
Saçını hiç beğenmedin sen.
Is there any allergies at all, guys?
Yes.
Ne demek? Tek şimdi.
No.
Oh no.
No allergies?
I was telling.
No allergies, no.
Ama kapat sonra yap ya.
Okay, we haven't got the maple glazed chicken and we don't have the blue cheese that goes on the Stilton with the lettuce wedge.
Okay.
All right, other than that, I think we're all good.
And before you go, would you recommend any steak?
Okay, so what kind of steak do you like?
I like medium and I like fatty.
Yeah. Fatty, definitely a ribeye.
Ribeye.
100%.
I think I'm gonna go for T-bone.
Yeah. If you're starving, go for the T-bone.
Yeah. Is it big?
It is 20 ounce.
What was is it? Ooh.
Yeah?
Yeah, I want that.
That's good. Okay.
I'll give you guys a few moments.
Thank you.
Oo, çok.
Ben T kemik yiyeceğim. <laughs> Ben hangisiydi Nazra, eline göster kızım. T-bone. Ben bunu yiyorum. Fiyatı neymiş? 38.50. İyi. Fena değil. <laughs> Fena değil. Steakler artık bu steakleri gidip de marketlerde alıp da evde yapalım desek hemen hemen aynı. Yarı yarıya fiyatı ama arkadaşlar o kadar güzeldi ki hemen denedim. Şöyle göstereyim. Bu hellim. Kalamar.
Kalamar.
Bu da tavuk starter olarak geldi. Size göstermemin sebebi ne yediğimin havasını atmak değil, tavsiye etmek. Gerçekten güzel. Biz daha önce de geldik buraya birkaç defa. Ama gerçekten güzel. Güzel değil mi oğlum? Evet, başlangıçlarımızı yedik bitirdik. Şimdi mainlere geçtik. Servis geldi, hazırlandı. Dolayısıyla birazdan steakler gelince hepimiz birlikte göreceğiz ve steakleri bekleyemiyorum. Çok acıktım. Vallahi açım. Bütün gün bir şey yemedim.
Sen niye içmiyorsun?
Ne içmiyorum? Alkol yok. Ben healthy adamım. Sparkling water, limon. Oh.
Ama bu nasıl büyük?
<laughs> Bıçağa bakın. Sen onunla yiyebilecek misin?
Hayır.
Senin boyunda. <laughs> O zaman put your hand next to it. Elini yanına koyar mısın?
Bak ne kadar büyük.
Thank
You know what he said? How am I gonna eat with this huge knife?
Did you want a little knife?
No, it's fine.
No.
Fine. İrfan, şunu göstersene lütfen.
Oo.
Bak, marulu koymuşlar.
Kadın görecek ne gülüyor. Ayıp.
Ne bu?
Olsun. Yani
Bu nedir?
Ha, bacon mu koydun sen içine?
üzerine bir şey dök.
E bunu doğramamış bile. Biz buna para mı vereceğiz?
Olacak.
Arkadaşlar doğranmamış yarım marulu kıvırcık mı bu? Kıvırcık değil değil mi bu?
Ben bunu evde de yaparım.
Ne diyorlar buna?
Iceberg.
Iceberg'miş. Üstüne ne dökmüşler?
Sos koyuyor.
Bal ve et parçaları. Ya şuna bakın. Hepimizin salatası böyle.
Allah çok güzel.
Ama güzelmiş. Parası iyi ya.
İnanılmaz.
Bir şey diyeceğim, hepimiz Irish dressing istedik. Ne biliyorlar?
Ha, sen mi şey aldın bana?
That is huge.
New.
That is
And then
Wow.
big.
that's the ribeye. And then she's just coming with your lot
Thank you.
Dinosaur gibi yaptılar.
fries.
Ribeye.
Okay, thank you honey.
Dinosaur eye. <laughs> It looks like a dinosaur also.
Thank you.
Dinozora benziyor seninki.
Ne kadar korktu.
Bana bakar mısın diyorum ki. Chunky chips bu mu? <laughs>
Chunky ya.
Yok ya, değilmiş o.
Ben istemedim.
Ben istedim.
Çok korktum.
Benimki yok.
Bu ne?
Allah'ım üşenmişler bak, domatesin sapını bile koparmadan pişirmişler. Bunu Türk restoranda yapsalar Türkler
Anne bu ne ya?
<laughs> yemez.
Bu ne?
Neyse, yemeğim soğuyor.
Güzelmiş.
Tabağıma bakar mısınız? Hiçbir şey kalmadı. Hepimiz aynı şekilde. Bu nasıl bir görgüsüz, aç göz.
Göstermiyor, hayır.
Oğlum sen hepsini yedin mi? Bir de o bıçakla. Aman Allah'ım.
Daha tatlı yiyeceğim diyor.
Tatlı da mı yiyeceksin?
Evet.
Wow. Ben bunu bitirmemişim ama bak.
Ama sor niye?
Geliyor.
Niye?
Çünkü paketin içinde varmış diyor, ben onu yiyeceğim diyor.
Kim?
Menü olarak. İlla onu yiyeceğim. Bırakmayacaksın yani, değil mi?
Yemeyelim, bir şey olmaz. Hadi gidelim.
Aa, istiyorum.
Niye? Niye ödedik diye mi?
Rahatsız olacaksın mı? Bırakırsan rahatsız olursun değil mi? Her şey çok iyiydi, güzeldi.
Baba bunu da mı çekecek?
Şu
Gelmeyeydi iyiydi.
tüm iştahımı kaçıracak. Many thanks Charlie. Açmak istemiyorum. İyi iyi. Bir Nusret kadar değil ama iyi. İyi, İngilizce gibi oldu. Sen benden ne istiyorsun? Ha? Sen niye benimle dalga geçiyorsun? Ha? Niye hep benimle dalga geçiyorsun? Sibel, can you say something?
Efendim?
Boy boy.
I love you.
I love you. Of course you love me.
<laughs> Hiç beklemiyordun değil mi?
İşte ergen çocukların olursa arabada böyle sesli müzik, pop müzik. Halbuki bana kalsa türkü isterdim. Açan yok.
Biz de ayak uydurmaya çalışan ebeveynler.
Ben değil sen.
Ara.
Hey! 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 Hop!
Canım havaya dönüyorsun.
Yavrum arabanı sür, arabanı oynama.
Şimdi evimize geldik. Köpeklerim burada. Ateş, Ekim. Good girl. Ateş, come here. Come here boy. Come here boy. Ekim, turn, turn, turn. Ekim, turn. Good girl, good girl. I love you. Yemek saatleri. Bakın şimdi. Wait. Bekle. Here. Good boy. Good girl. <laughs> Wait. Wait. Here. Eğitimliler değil mi? Akıllılar, akıllı. Evet arkadaşlar, günümüzü böyle bitirdik. Şimdi videomuzun sonunu sizi kucaklayarak, size teşekkür ederek bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.